Ece Sarı benim için bir marka, bir okul. Doktor biz ameliyat günü de almıştık. Mide tüp ameliyatı olacağım kesinlikle yani.
Herkese merhabalar. Ben diyetisyen Ece Sarı. Bugün sizlere benim çok sevdiğim, çok çok sevdiğim, artık ablam olan bir konuğum var. Kendisiyle birlikte aslında tamamen diyet için, diyetisyenlik hizmeti için buluştuğum ve bugün artık bu noktaya hem ablam olarak hem fit bir kadın olarak hem hedefini tutturmuş bir kadın olarak oturan Zeynep ablamla birlikteyiz. Biraz onunla sohbet etmek aslında size ilham olmasını istiyorum. Neden? Çünkü benim bu hayattaki en önem verdiğim şeylerden biri insanların bir yola çıkarken o yola inanması. Biz de bu yola nasıl inanabiliriz diye düşünüyorum. Örneklerini görerek. Zeynep abla bunun çok iyi bir örneği. Zeynep abla hoş geldin.
Hoş bulduk canım, teşekkür ederim, sağ ol. Bu yolda seninle birlikte e, başladık çok şükür. Sen zaten benim en büyük şansımdın ve herkese bu yolda ilk başta zaten Ece'nin dediği gibi inanarak, sonra da doğru bir adreste, doğru insanla, doğru diyetisyenle başlamak. Bu Ece'den başkasını ben düşünemiyorum. Ee, kesinlikle bana bir umut oldu, bir ışık oldu. Çünkü önümü göremiyordum, sağlığım elden gidiyordu. Yani evet.
Zeynep abla şeyi hatırlıyor musun? Lafını kesmek istemiyorum ama Şevval sen de vardın herhalde değil mi? Şu odada oturuyorduk. Benim görüşme yaptığım oda. Zeynep abla geldi karşıma. yüz on dokuz yüz on sekiz nokta dokuz kiloydu ve şimdi her tabii günde ortalama otuz kişi bakıyorum ve böyle odama biri giriyor biri çıkıyor danışanlarımdan.
yüz on sekiz nokta dokuz.
Hepsini de çok severim, çok kıymetliler. Zeynep abla geldi, ilk görüşmesi. Oturdu, anamnezini doldurmuş, anamnezini değerlendiriyoruz birlikte. Onu tanımaya çalışıyorum ve bana şey dedi. Ya ben ne yaparsam yapayım kilo veremiyorum. Yani benim metabolizmam çok yavaş, insülin direnci çok yüksekti.
Evet, evet.
Yanlışım varsa düzelt lütfen. Onun dışında işte başka sağlıksal problemleri vardı. Ben kilo veremiyorum. Bunu bilerek e, yola çıkalım dedi ve ben oraya hedefimiz kaç, kaç olsun diye konuştuk. Dedim ki otuz kilo olsun biz Zeynep Hanım. E, o zaman hanım diyorum tabii. O zaman ciddiyiz. otuz kilo olsun dedim hedefimiz. otuz ya. Zeynep ablanın gözleri fal taşı gibi açıldı. Şoka girdi. Aslında Zeynep ablanın kilosu için otuz kilo çok bir kilo değil Zeynep abla şimdi.
Değil, evet, evet.
Hedef kilosu da değil aslında ama ben ilk hedef olarak onu belirledim. Hiç inanmıyordu ya. İnanmıyordun Zeynep abla.
Evet, inanmıyordum.
İnanıyor muydun?
Yok, çünkü daha önce denedim. Birkaç tane diyetisyene gittim. Sonuç alamadım. En son Allah razı olsun en büyük destekçim kızım Şevalim. Anne dedi, bu son çare. Sana dedi çok güzel bir diyetisyen buldum. Bu, buna gideceğiz.
Beni Şevval mi buldu?
Bulduğu gün ben Hollanda'dan yeni dönmüştüm. Ve yani dedim gitmesek, belki dedim telefonla görüşsek falan, hani olur mu olmaz mı? Yok. Kesin kararlıydı. Gidiyoruz dedi. Hani başka çaren yok. Sağlığın gidiyor çünkü. Gerçekten kol kola girdik geldik.
Çok şükür bugünlere geldik. Hakkını ödeyemem asla.
Asıl ben senin hakkını.
Ailecek de, ailecek de hep arkamda durdular.
Ha.
Eşim, çocuklarım hep destek oldular.
Evet, gerçekten öyle. Bu çok önemli ama.
Ve çevreme de bu desteği, bana olan desteklerini çok hissettim. Çevremdeki insanlara aslında ben yön verdim. Çünkü onları kırmamak adına, ayıp olmasın adına reddettiğim bazı yiyecekler veya işte bir diyetteyim dediklerim, evet, organizasyonlar oldu.
Organizasyonlar.
İlk başta tabii ki yadırgadılar. Herkes olur mu? Bir çatalla hiçbir şey olmaz. Ne olacak? Tadına bak, şudur budur. Ama ben asla taviz vermedim. Sanki her an, her saniye yanımdaymış gibi Ece arkamdaymış, önümdeymiş gibi. Ya onun sonra gidip nasıl karşısına çıkacağım diye. Çünkü bir kere geldim, tatlı sert konuştu. Eyvah dedim, tamam, demek ki bu iş ciddi alınmalı.
Hı.
Gerçekten ondan sonra çevrem de saygı duydu. Herkes, ben şimdi gittiğim ortamlarda kimse ısrar etmiyor. Teklif var ama ısrar yok.
Zeynep, şu çok önemli ya. Benim de mesela kilo verirken Zeynep abla, hayatımda değişen en güzel şey ne diye sorsanız kesinlikle şunu söylerim. Eskiden bana kimse ne yersin diye sormazdı. Ne yersin, şunu yemek ister misin, şuraya gidelim mi diye sormazdı.
Evet.
Ece zaten herkesin kafasında her şeyi yerdi. Bugün yine bana hiç kimse bir şey sormuyor. Çünkü Ece yemez diyorlar. Ya bu bilincin, bu algının insanların üzerine değişmesi mucize.
İnanılmaz. Evet. Tabii.
Bu insanın kendine verdiği değeri dışarıya yansıtması. Ece niye yemez?
Kesinlikle.
Ece yer tabii ki. Ece yemiyor mu? Ece yemek yemiyor mu? Ama Ece e, saat akşam on birde, gece on birde pizza yemeye gitmez. Giden arkadaşına eşlik eder. Orada maden suyunu içer, kalkar. Ece gece dondurma isteyebilir, canı dondurma isteyebilir ama dondurma isterse açık dondurma yer. Gidip paketli dondurmalardan avuç avuç yemez. Yani Ece önce kendi algısını değiştirdi, sonra dışarıdaki insanların algısı değişti.
Evet.
İnanın bana bu algıyla size duyulan saygı da aynı oranda değişiyor. Sen de bunu yaşıyorsun.
Kesinlikle.
Yani ben Zeynep ablayla çok sık konuşuyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Çok sık mesajlaşıyoruz ve orada da mesela çok çok sosyal, fazla sosyal. Bu kadar sosyallik de iyi değil. O kadar sosyal ki e, çok organizasyon oluyor. Bir akraba, işte ne bileyim, kendi aileniz, sizin kızlar da kalabalık.
Evet.
Yani üç kızı var ve e, sürekli evde aslında sporcusu var vesaire ve sürekli evde bir şeyler pişen, isteyen, e, evde işte bir erkek faktörü olan klasik bir Türk ailesi.
Evet, evet. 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 Mutlaka, mutlaka, evet. Evet.
Ama Zeynep abla insülin direncine ve bunlara rağmen tam, şimdi biraz önce hesapladık, size de göstereceğim. kırk altı nokta sekiz kiloyu geride bıraktı. yüz on sekiz nokta dokuz kiloyla, hepsi de burada kayıtlı bu arada. Şu an yetmiş iki nokta bir. Bu arada Zeynep ablayla biz aslında yetmişe kadar düştü. Zeynep ablayla biz hep şey, şöyle yapıyoruz. Hani yetmiş ile yetmiş üç arasında gidip geliyoruz. Bugün anlık olarak tartıldığında yetmiş iki nokta bir bu kiloyu kabul ediyoruz ve bu kiloyla kırk altı nokta sekiz kilo verdik diyoruz. Ortalama olarak elli kilo işte git geli elli kilo kadar bir kilo geride bıraktık.
Mucize.
İnanın gerçekten sevdiklerine bir arada yemek içmek çok güzel bir duygudur, çok güzel bir şeydir. Ama inanın insan o bilinçte olduğu vakitte, yani sana mesela işte şekerin çok zarar getirdiği, işte tansiyonun bazı tuzlu yiyeceklerden dolayı e, tehlike oluşturduğunu gördüğünüz vakitte her şeyden biraz biraz uzak durduğunuzda onlar mesela tatlı yediğinde, sen çayını içtiğinde, kahveni içtiğinde daha mutlu oluyorsun, daha huzurlu oluyorsun. En azından diyorsun ki hani kendime bir yatırım yapıyorum. İste, isteyin de o kadar aşırı değerli hissediyorsunuz.
Kendini değerli hissediyorsun ya.
Yani inanın e, o size en büyük yatırımdır. Çünkü zamanında çok yedik, çok içtik, çok dikkat etmedik. Hani e, beyaz ekmeği çok tükettik. Ne bileyim, bilinçsiz, sağlıksız yedik. Yani onlar böyle düşündüğünde yani yatırım yap, e, yapmamışız aslında. Bedenimize ne kadar zarar vermişiz. Ve yani e, Allah senden razı olsun. Yani bu aslında neredeyse bir okul gibi oldu.
Hı.
Ece Sarı benim için bir marka, bir okul, bir e, yani çok e, hedef, umut.
Ay canım. Kız ben söyletmiyorum, yanlış anlamayın da kendi düşünceleri.
<laughs> Yok gerçekten. Yok yani hani senin baktığın perspektif böyle hani e, maddi manevi arkamızda durman, iki gün birbirimizle haberleşmemiz öyle değil mi? İlla ki yazışıyoruz, illa ki haberleşiyoruz, illa ki elin üstünde.
Bu arada Zeynep abla kilo korumada olmasına rağmen yani hani gerçekten bunu isteyen insanların başarmaması için hiçbir sebep yok ya.
Evet yani kesinlikle.
Peki hayatında neler değişti Zeynep abla? Yani şimdi yüz yirmi kilo, ben hayatında neler değiştiğini biliyorum.
Ee,
Yani bir kere Zeynep abla yirmi yaş küçüldü.
evet.
Yani hani bunu sadece ben değil, eşinden, kızlarından, akrabalarından bana kadar herkes aynı fikirde.
Evet.
<laughs> Küçülmesinin yanı sıra sağlık açısından da bambaşka bir noktaya eğildi.
Evet.
Yani aslında o küçülme sadece fiziksel bir küçülme değil.
Tabii ki de.
Sağlığınız ne kadar kaliteli ve iyi verimde olursa aslında beden yaşınızda o derece dışarıya daha düşük yansıyor. Yani bu aslında çok birbirleriyle bağlantılı.
Evet.
Ya sağlıktan öte hiçbir şey yok ya Zeynep abla.
Bağlı. E, Kesinlikle, kesinlikle.
Sen ne düşünüyorsun?
Yani ben gerçekten başarı her zaman alkışlanır, başarı her yerde söylenir. Ee, artık ben yani yolda yürüdüğüm zaman arkadaşlarım, komşularım, e, bazen hiç tanımadığım insanlar ama daha öncesinde beni bilen, hani simayı bilen, tanıyan insanlar. E, inan gene geçenlerde durdu önümde. Kadıncağız dedi ki ben seni dedi, ben seni de takdir etmek istiyorum. Ya sen level atladın ya dedi. Sen level atlamışsın dedi.
<laughs>
Ya sen buraya taşındığında ilk geldiğinde bambaşka bir insandın. Şu an bambaşka. Yani senin bu gayretini de biz takdir şayan ediyoruz. Yani çok gayretli birisin. Bu sitede hiç kimse bu kadar yürümüyor. Hiç kimse bu kadar gayret göstermiyor. Yani artık kadın ben o samimiyetini gözlerinin içinden anladım yani. O gün benim için çok mutlu bir gün geçirdim. Yani o, o şarj gibi oldu. Motive. Tekrardan en başından neler yaptık, neler ne kadar güzel şeyler başardık ve hakikaten yani çok doğru bir yol almışız. Çok e, inanılmaz Rabbimin bana e, hayatımı yeniden lütfettiği, yeniden verdiğini düşünüyorum. Hani insan yeniden doğar ya, gerçekten öyle. Yani her anlamda kızımla birlikte girdiğimiz her ortamda bizi anne kız değil, Şaşırıyorlar. Abla kızsınızdır herhalde. Ne anne kızı falan, böyle şok oluyorlar.
Öyle duruyorlar bu arada.
Yani birlikte geziyoruz, birlikte tozuyoruz, birlikte keyif alıyoruz. Yani evlatlarımı kazandım, eşimi en başta kazandım diye düşünüyorum. Ya çevremdeki insanları saygınlığını atıyor.
Ya Zeynep abla, aslında onları da kazanma sebebimiz şu. Aslında onların bize karşı olan hiçbir duygusu değişmiyor. Sadece biz, e, sen de katılırsın bana Şevval, biz daha mutlu olduğumuz zaman mutsuz insan etrafını mutsuz ediyor.
Evet, evet. Etrafa. Evet, kesinlikle.
Ya aynada gördüğün insanı sevmezsen istediğin kadar zengin ol, istediğin kadar araban, malın, mülkün, istediğin büyük bir zenginliğin içinde ol.
Evet.
Sağlığın ve aynada gördüğün kişi tam olmazsa, istediğin gibi olmazsa hiçbir anlamı olmuyor.
Çok doğru, evet. Aynen.
O yüzden önce biz mutlu olacağız. Hep derler ya, can güvenliği açısından uçaklarda hep bunun ikazını yaparlar.
Kesinlikle. Evet. Evet.
Önce can güvenliğini kendine, sonra çocuğuna takacaksın.
Kendine sonra çocuğuna. Evet.
Çünkü sen iyi olmazsan yanındakinin iyi olduğunu bile anlamazsın.
Evet.
Kötü olduğunu bile anlamazsın.
Doğru.
Bu çok kıymetli.
Kesinlikle.
Bambaşka bir noktaya e, evrildik. Gerçekten seninle gurur duyuyorum. Bunu Zeynep abla gerçekten tüm samimiyetimle ve kalbimle söylüyorum.
Çok şükür. Ben
Bunu hayat tarzı haline getirebildin. Ya bu çok kıymetli bir şey.
çok şükür.
Çünkü söylediklerimi dinleyip bu minvalde hayatını değiştirebilen insan aslında başarmıştır. En önemli nokta bu. Mesela Zeynep abla da acele etmedi. Zeynep ablanın da seksende takıldığı çok oldu.
Evet.
Haksız mıyım?
Doğru, doğru, kesinlikle.
Ya bir anda olmuyor. Bir başladım üç ay sonra hedefimdeyim.
Bir anda olmuyor. Evet.
Böyle bir dünya yok.
Ya yok.
Şey gibi düşünün. Ben üç ay çalışacağım sonra gökten bana para yağacak. Böyle bir realite var mı? Böyle bir şey olsa kimse çalışmaz. Yani gerçekten öyle. Hepimizin para ihtiyacı olduğu için çalışıyoruz. Yoksa ki herkes evinde yatsın. Bu beslenme de böyle. Sağlığına iyi bakmak zorundasın. Bedenine iyi bakmak zorundasın. Şimdi yorumlara yazacaklar.
Kesinlikle.
Yine en çok sen konuştun diye.
Yani <chuckles> Ececiğim mesela senin e, bu işi bence, yani yanlış anlama, bu işi gerçekten ciddiye almasaydın hani böyle böyle hem bu sonuçlarımız olmazdı hem evdekiler. Şimdi Ece Sarı dendiği zaman bizim evde eyvah, herkes bir alarmda yani.
<laughs>
Şimdi Şevval senin bir asistanın. Yani yani evde evde Şevval senin asistanlığını yapıyordu.
Darısı bizim evin başına.
Bak Ece abla bunları bunları yazmış. Mesela keto keto'ya girdiğim zaman benim saat telefonlarıma hep e, alarm kuruluyor. İşte e, kahve saatim, işte e, ara öğünüm. Ama mutlaka şimdi tabii ki senin desteğin en başlı başında çok büyük. Ama evdekiler de e, aynı oranda senin o bayrağını devralıp evdekiler de o farkındalığı, inanışı devam ettiriyordular.
Aynı oranda.
Arada bir ben mutfağa gittiğimde bir göz atıyorlardı. Annem ne yapıyor bu mutfakta acaba diye böyle bir göz atıp geliyorlar.
<laughs>
Ben anlıyordum mesela ama daha sonra güven oturdu.
Kız Şevval.
Daha gerek gerek kalmadı ama Şevval'im her zaman, her daim şu an itibariyle bile mesela korumaya geçtiğimiz andan bile hala anne, çünkü çocuklar o şeyi yaşadılar. Daha önceki zorluklarımı yaşadılar. Hani bunu koruyup daha güzelleştirip üzerine katıp sağlığından ödün vermeden aynı bu şekilde koruyalım, devam ettirelim diye. Her zaman da destekçilerimdir. Her ortamda da uyarıcılarımdır. Çünkü o da bazen insan gaflete düşüyor. İnsanız yani. Biz de robot değiliz. yirmi dört saat diyet yapacağız. Tamam, diyetin asla bir gram dışına çıkmayacağız diye bir dünya yok.
Öyle bir şey olur mu canım? Gerçekçi değil ki bu.
Yani aynen. E, doğum günleri oluyor, şey oluyor. Anne kırmamak adına bir dilim çatal alıyorsun. İşte ailecek oluyorsunuz.
Hı hı.
Kırmızı hatlar dışına çıkmamak kaydıyla. Evdekilerin çok büyük, özellikle Şevval'imin çok büyük desteğini gördüm. Sağ olsun, var olsun annesi. E, hepsini çok seviyorum. Senin de çok aşırı yerin bende bambaşka.
Senin de öyle, ben de gerçekten.
E, gerçekten ben yani hiç böyle bir diyetisyenle böyle bir hayat yolculuğuna çıkacağımı hiç düşünmemiştim.
Evet, düşünmüyordu bu arada.
Hiç, hiç düşünmemiştim.
Gerçi buraya geldiğinde ilk bir buçuk ay falan hani ben diyordum ki herhalde haftaya gelmez.
İnancım da yoktu açıkçası.
Yani hani veriyordu kilo ama Zeynep ablanın bizim sende en büyük yaptığımız şey kendine olan inancı geri kazanmamız.
Evet. <laughs> Evet. Kesinlikle birbirimize bağlandık, evet.
Bir de kilo verdikçe Zeynep abla, Şevval sen de katılacaksın bana. Sen kilo verdikçe, o değişimi hissettikçe, bakın bu kıyafet değişiminden bahsetmiyorum.
Değil, değil.
Yani buraya geldiği zaman nefesi on beş dakika kendine gelemiyordu Zeynep ablanın ilk oturduğunda.
Mental olarak da. Evet.
Sonra beşinci görüşmeye geldi, Zeynep abla güle güle nefessiz kalıyordu.
Evet.
Ya anlatabiliyor muyum? Hani nefesle ilgili bir sıkıntısı kalmıyordu. Ya bu değişimi bile insan kendine fark ettiği zaman bu iyiliği kendine yapmaması için bir sebep yok.
Evet.
Çok teşekkür ederim. İyi ki geldin.
Allah iyi ki se- seninle yollarım kesişmiş.
İyi ki.
İyi ki yollarıma Ece Sarı çıkmış. Yani e, ne diyebilirim ya?
Ay, buraları koy Firdevs. Sen koymazsın işte.
<laughs> Yani e, Allah senin de yolunu bahtını açık etsin.
Amin.
Her şey gönlünce olsun.
Allah sağlık versin. Gerisi hiç önemli değil.
Sağlık.
Bana dua ediyorsun.
E, en başta tabii ki sağlık.
Çok duacımdır bu arada.
E, <laughs> Allah korusun, Allah korusun, Allah korusun.
Büyük duacımdır. Böyle başıma kötü bir şey geldiği zaman Zeynep abla bana dua et derim.
Hep aklımdasın, hiç çıkmazsın.
Onun duaları çok önemli benim için.
Yani çünkü benden artık bir parçasın yani. Ben mesela hani biz bir doktor hasta ilişkisi böyle uzaktan şey yapmıyoruz. Yani biz artık gerçekten bir gönül bağımız var.
Evet, o kesinlikle.
İnşallah böyle ilelebet devam eder. Yani sevgim de daimdir sana karşı.
İnşallah. Benim de sana.
Gerçekten bu iş hani al gülüm ver gülüm git al üç kilo beş kilo ver sonra sen yoluna ben yoluma gibisinden bu zamana kadar olmuştu benim <laughs> hayatımda ama bu dönem böyle bir şeye girdik çok şükür.
Hı hı. Hı hı.
üç yıl oldu. Yani bir düşüne, düşünemiyorum. Dün mesela benim çok kalabalık misafirlerim geldi. üç yıl önceki halinle şimdiki halin diyorlar bambaşka.
Biliyorum.
Sen keşke daha önceden <laughs> zayıflasaydın. Doktor biz ameliyat günü de almıştık. Mide tüp ameliyatı olacağım kesinlikle yani. Çünkü burada gelecektim.
Evet, buraya geldiğini hatırlıyorum.
İşte
Ben söylemek istemedim. Hatırlıyordum ama.
evet evet siz ben sana dedim ben hani mide tüp ameliyatı olacağım. Yani biz tahlillerimizi yaptırdık.
Öyle inanmıyordu kendine.
Randevularımızı aldık. Gideceğiz yani. Burada bir görünüp bakalım ne diyor Ece Hanım.
Son bir Şevval'i kırmamak için de.
<laughs> Evet. Evet, Şevval'i kırmamak için doğru. Aynen öyle. Sonra Ece dedi ki kesinlikle dedi abla ne ameliyatı, ameliyat falan yok. Kaldır onu aklından sil. Ameliyat falan kesinlikle olmuyorsun. Ama onun o kararlı deyişi beni çok derinden etkiledi. Ben dedim ki tamam, ben de ona inanıyorum. Ameliyat olmayacağım. Demek ki zamanı var o kiloların bir anda verilmesi. Çünkü biz ameliyattan hani bir anda olup o kiloları kurtulup normal hayatımıza döneceğimizi sanıyoruz.
Öyle olmuyor.
Öyle olmuyor.
Keşke öyle olsa.
Evet.
Çok teşekkür ederim. İyi ki geldin.
Ben teşekkür ederim. İyi ki varsın.
Seni çok seviyorum gerçekten.
Ben de çok seviyorum. İyi ki sen de varsın.
Şöyle bir kalkalım da bizi bir görün ya.
İkimizi de görün. İkimizi de görün.
Sarışın güzel.
Ay sen de esmer güzel hayatım. Biz böyle işte ben seksen altı kilo, Zeynep abla kırk sekiz kilo. Verdik de verdik, verdik de verdik.
Darısı tüm isteyenlerin başına.
Darısı tüm isteyenlerin başına.
Tüm, tüm herkesin gönlüne göre Allah versin. Gerçekten isteyenler buyursun gelsin.
Evet.
Ece ile tanışmayan tanışsın.
Canım. O kadar çok kişi gönderdi ki bana, tüm sülaleye zayıflattım vallahi.
Evet. <laughs> Aynen. Bize bir Ece lazımdı çünkü.
Evet, gerçekten öyle.
Yolda bulmadık seni.
Ay canımsın. Çok teşekkür ederim.
Sen de benim.
İyi ki geldin. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Teşekkür, ben teşekkür ederim.
Hepinizi öpüyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Motive olmayı unutmayın.